Bir seher vaktinde indim bağlara, öter şeyda bülbül, gül yar eleni. Bakmaz mısın şu sinemde dağlara? Derdimi söylesem bir yâre. Bakmaz mısın? Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden olan çaresi. Efendim, efendim benim, efendim, benim bu derdime derman efendim. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden olan çaresi. Efendim, efendim benim, efendim, benim bu derdime derman efendim. Bin cefalar etsen almam üstüme vay.
Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp yadenlere meyil verirsen oy. Kış ola bağlara yollarım dostum, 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 gelsene canım. Şafak söktüğüne suna mı yanmaz? Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktüğüne suna mı yanmaz? Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyansın uyan, derin uykudan. Çağırırım aldı ciğerimi derdine Sizde bulunmaz mı bir kurşun var. Yazım arzu halımı da yare gönder. Oy beni beni değil, belalım ben. Satarım bu canı da, Seni. Çıkayım dağlara da kurt yesin beni. Oy beni beni değil, belalım beni. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun, çok güzelsiniz. İyi ki varsınız. Ne güzelsiniz, evet, çok güzelsiniz gerçekten. Evet, öncelikle bu fırsatı bize veren herkese, Kültür Bakanlığı'na, emeği geçen herkese, Erzurum Kültür Müdürlüğü'ne, muhakkak birileri de isim veriyorlar çünkü kendi sanatçılarını da görmek istiyorlar. Evet, ben de bu şanslılardan bir tanesiyim. <laughs> Evet, öncelikle siz çok kıymetli hemşehrilerimi en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. <laughs> Evet, ben bu güzel arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hepsi pırlanta. Yani her mesleği yaparız. Yani muhakkak mesleğimizde iyiyizdir ama bir bütün olarak düşünmek lazım. Onlar da öyle, hepsi kişilik olarak da hepsi altın, pırlanta. Aysun Gültekin zaten öyle herkesle yola gitmez. Eğer birisinde de defo varsa gönderir. Evet. Öncelikle ben şimdi arkadaşlarıma da bir şey yapayım. Kendilerini de tanısınlar.
Ben Cemal Kaplan. Hoş geldiniz. Serkan Yıldız.
İlker Çelik, hoş geldiniz.
Naci Tüzer, hoş geldiniz.
Göktuğ Çelik.
Murat Toraman, hoş geldiniz. Kemal Elmas.
Ve bu benim güzel arkadaşlarımın hepsini muhakkak ekranlarda tanıyorsunuz.
Hicaz bölüme geçelim.
Evet.
Aysun Hanım, isterseniz bir garip bölümüne geçelim. Göktuğ Yılsın
Tamam, tamam.
Şöyle biz bir kulağımızın pasını.
İşte bizler de benim gibi, ben 62 yaşındayım, 63'e <laughs> gidiyorum. <laughs> Evet. Ve şöyle biraz önce sevgili Bayram abi de odama gelmişti. Şimdi nerede bilmiyorum, onu çok seviyorum, Bayram Şengül. Sevgili Ali de ritim sazımız, Erzurum'un onlar da çok kıymetli değerleri. Dedim ki Bayram abi ne kadar şanslıyız. Ben Erzurum Radyosu'nda göreve başladım. İnanın radyoya girdiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Ve sanatçıyım demeye de biraz utanıyorduk. Yani Erzurum'da öyle sanatçıyım <laughs> demek. Çünkü neden biliyor musunuz? Neden? Nedeni de var. Kötü örnekler hep göz önünde olduğu için. Ama biz kültür elçisiyiz. Yani biz asıl sanatçı bizleriz. Yani hareket odamdaki çok kıymetli sanatçı arkadaşlarım. Hepsi birbirinden kıymetli. Evet.
Adam komşular birbirine baktı. Ellerinizi ellere yakın, aman komşular birbirine bakın. Suçun günahı var ise benim, var canım benim. Suçun günahı var ise benim, var canım benim. Ada çay var onu verin bunu, sevme sevme yolu, edayı bunu. Ada çay var onu verin bunu, sevme sevme yolu, edayı bunu. İnşallah o güzel olur,
O ellerin kanalıdır, oynayamazsın. Ağam var mıdır? Paşam var mıdır? Ağam var mıdır? Paşam var mıdır? Seni davet ettiler, aslı var mıdır? Seni davet ettiler, aslı var mıdır? Demane nene, demane nene, demane nene, demane nene. Dersene nene bizi koyar geleme. Dersene nene bizi koyar geleme. Altın hazma mülayim, seni haktan dileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, sizi gördüm, ben oldum. Yara bende, dert bende, yara bende, yara bende, yara bende. Akıl, fikir, kemal, marifet koymadı, koymadı, koymadı.
Bu kaşı gözü kara bende. Allah'ım başım giderem giderem, kalmadı çare bende, çare bende. Gözlerim ağam, çağırırım havar havar, havara gelsem ne var? Bugün kurban bayramı, kurbanım olsam ne var? Kurbanım olsam ne var? Hiç bilmem hara gel. Ay sallanıp giden yar, gitme gitme sözüm var. Ay sallanıp giden yar, gitme gitme sözüm var. Vay bir bakın boyunca gözlerinde gözüm var. Vay bir bakın boyunca gözlerinde gözüm var. Gelişine, gülüşüne, duruşuna kurban, bakışına, gülüşüne, süzüşüne hayran. Ay ay kara kaşlı, ay sırmalı saçlı, ay ay gülüm. Teşekkürler, sağ olun, var Olun. Evet. Sizlerle güzel bir akşam geçirdim ben. Beni çok mutlu ettiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü sanatçı sevenleriyle vardır. Sevenlerinin alkışıyla beslenir. O güzel bakışıyla beslenir. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bu güzel çiçek için benim güzel bir İsmet abim vardı. İsmet Kuzulugil vardı. Ilıca'dan yok, Ilıca değil. Alaca köyünden, evet. Onun oğlu Bülent. <laughs> Bülent Kuzulu. Neredesin Bülent? Gel seni de görsünler canım benim. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.